O da şahit. 40 saniye maça 40 saniye kala 10 dakika uzatmıştık.
Ya, şahit değilim.
40 saniye kala uzattığımız için dedim ki o 40 saniyeyi unutmayalım.
Zaten 5 fark öndeydik, 10 dakika uzattık.
O 40 saniyeyi de ekleyelim dedim.
Ha.
Yok yok hocam, yok yok.
Abi o 40 saniye ekledik ya. Bir anda sağa saldıran böyle bir Arda.
Ben de konuşacağım şimdi.
Ne oluruz? Niye oynatıyorsun? Oynatmıyorsun? <laughs> Zaman ne oluyor? Vakit geçirmeler. Yani ne
Ya hocam
O
çirkinlikler ya.
basket maçı mı bu?
sırada bir de %100
İnanılmazdı hocam,
Hayır,
penaltı oldu.
inanılmazdı.
basket maçı mı? Süreyi durdur diyorlar.
40 saniye.
<laughs> Ya süreyi durduruyoruz.
Ay 40 saniye ekle dedik ki 40 saniye uzatma var. Ben de...
Bir de o sırada da %100 penaltı oldu.
Tabii tabii.
%100 ya.
Evet evet.
Acun abi dedi ki yok dedi, penaltı atmayalım, kavga çıkacak yoksa dedi.
Ya
Aynen aynen.
Atmadık yani.
sen seni ilk başta sattı ya.
%100 pozisyonda ben vardım ya.
Maç bitti hocam, maç bitti hocam. Murat Boz arkasını döndü. Acun abinin cümlesi. Hayatımda gördüğüm en kötü Murat Boz dedi.
Doğru söylüyor.
<laughs> Direkt cümle.
Öyle. Ona da söyledim.
Pozisyonda değildim ama ben.
Bir dakika hemen düzeltelim. Arkasından söyledim. Emre sen anlarsın. Arkasından söylemedim. Murat Boz'a kendisine de söyledim. O günkü Murat Boz benim halı sahada gördüğüm en kötü Murat Boz'du. Murat Boz o değil yani. Normalde.
Şimdi anladım. Benim galibiyetime, bizim galibiyetimize neden gölge düşürüyorsun?
O gün o seste biraz yoğun bir tempo vardı, ondan dolayı oldu.
Ben şunu merak ediyorum.
Söyle.
Milli takım kaptanı Barcelona'da oynuyor.
Evet.
Halı sahada bizim gibi bir popçu, bir televizyoncu bir araya gelmiş. Bunlara karşı eğer vakit uzatmaya çalışıyorsa, tamam mı?
Evet.
Bu bir ayıptır bir kere, tamam mı yani?
Bir şey yap. Karşı tarafta da
Vakit geçirmeye çalışıyorsa ayıptır.
Boz beraber olduğumuzda bunları yenmiştik biliyorsun.
Türk milli takımın golcüsü var. Burak Yılmaz karşı tarafta.
%100 kaptan.
Ama defans oynuyorum ben.
Oğulcan var. Halı sahada çok iyi sporcu.
Defansım ben.
Sinan mı oğlum?
Acun abi onu da
Hocam bizim bir beraber oynadığımız da maçımız var yani.
Oğulcan sıkıyor, vuruyor.
Boz, ben, Acun abiyle bir yendiğimiz maçımız var Ardaları.
Var var.
Kimi?
Sizi.
Hayatımda o maç bitmedi. Sen yine
Nasıl bitmedi?
Tabii sen yenince o maç bitmedi.
başladın böyle omuzu falan. Bitti mi? Eko orada.
Orada bile tekme atıyorlar hocam bana ya.
Bitti mi maç? Bir dakika, bir
Aa
Tabii tabii biz yendik.
dakika.
doğru.
Nerede?
Yendik onları ya.
Nereden?
Doğru doğru.
Hatırlamıyor musun?
Ya siz hem zengin hem hırsız.
Beylerbeyi'nde oynadığımız maçı diyor.
<laughs> Ya siz var ya, size ne oluyor ya?
Bu birinin lafı da.
Ha.
O tabii.
Bir şey diyeceğim. Eko söylesene oğlum. Yarım kaldı maç.
Neyse sonra konuyu konuşuruz.
25. dakikada bitti. Yarım kaldı maç.
Bu rövanş ne zaman merak etme ya.
Yarın akşam oynayacağız.
Nesine?
İyi, güzel.
Gidelim hocam beraber biz seninle izleriz.
Tamam ha.
Ama soğuk oluyormuş orası biraz.
Yine de emniyete falan bir haber verelim.
Benim anlamadığım bazı konular var.
Baktım.
Hakem lazım size bence, hakem.
Ya bir şey diyeceğim. Yok, bizi hakem çözemez de abi.
Doğru.
Kesin o da. Benim anlamadığım konu var hocam. Zaten biz maç bittiğinde 4 fark öndeydik. 10 dakika uzattık. Tabii ki olacak. Karşı taraf.
Uzatma vardı zaten başında.
Tamam. Tamam uzattık.
Uzatmadınız. Uzatma vardı zaten, evet.
Maç 11-9 bitti.
Ben tercüme edeyim.
Son penaltı içinde konuşuyorlar ya. Biz Acun abiyle hakemle konuşuyoruz.
10'a 9'du maç. 10'a 9'du maç o anda.
11-9 bitti.
O anda 10'a 9'du.
Tam 11-9 bitti. Sonra ben bir tane daha attım ya.
Penaltı olsa 10'a 10 olacaktı. Tamam.
Peki bir şey diyeceğim. Vermediğin fauller.
Ben görüntülerden bir sana vereyim, çektirdim.
Ne faulü ya?
Yok yarın geleceğim zaten siz.
Kaptan yapma ya.
Tartışma pozisyonu.
Hocam sen hakem ol bence.
Tamam ya bak ben baş edemem bunlarla. Şey diyeceğim, gece 1'de mi 2'de mi maç? Kaçta?
1'deydi.
Ya, yarınki maç.
Bir çok geç
Yani hocam sen geliyorsan erken alırız yani.
Erkene alın ya.
12 alırız.
Acun abi mi?
Hocam
Acun abi bir çok geç oluyor.
Bizim hocam geliyorsa 12 alırız.
12 olur hocam.
Yetişemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Hocam bir çok geç oluyor. Yetişemiyoruz.
Yani Emre anladı beni. Biz anlaştık.
Ya beni niye gömdünüz onu anlamadım.
çok iyi anladım abi.
Ayağın durumu ne?
Galibi gelen taraf.
Ayağın.
Yarın maç öncesi bir
Bir şey değil mi?
Apo Hoca duymasın, Apo Hoca.
görüşelim.
<laughs>
Şimdi bir hafta iznimiz var ya.
Yok ya, bize antrenman gibi öyle dikkat ederek oynuyoruz. Biz şimdi burada şaka
Ya bir gerçekten söylüyorum hani onu yanlış anlamasınlar. Biz Arda'yla da Emre'yle de oynarken zaten Burak da aynı şekilde. Hani bizden herhangi birisinin onlara bir hamle yapması söz konusu bile olamaz.
girme falan.
Yani biz tabii ki evet.
Yani öyle ayak tenisi oynar gibi evde aktif dinlemeyi.
Bizim için aktif dinlenme oluyor açıkçası yani. Hafif bir ter atıyoruz,
Ter atıyorsun.
Ama yine de ben kazanıyorum.
iyi oluyor.
Benim olduğum takım genelde hep kazanıyor.
Ama işin keyfi, rengi bu zaten. Bu sohbetler, bu
Ya
Gördün mü nasıl yardımcı
değil mi?
kazanıyorum dedi.
Tartışmalar.
O zaman ben bunu anlatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Anlatacağım.
Tamam anlat.
Arda, kadroyu seviyorum. Oğulcan.
Bizim Sinan abinin oğlu.
Evet yani bayağı futbolcu biliyorsun. Kasımpaşa'da oynadı.
Tabii.
Arda, Oğulcan. Bir tane Yunanlı gerçekten futbolcu bir çocuk.
Şey buraya bunu anlatma.
Transfer yapmışlar bugün.
Anlatmak zorundayım. Kusura bakma anlatacağım.
Anlatma neden? Biz çünkü şartları anlatamayız.
Neyi? Neyi?
Karagulis'miş meğerse.
Neyse gerçekten Anıl 5'e 5 Miami'de akşamüstü gözümüzü kararttık, sahaya çıktık. Benim kadroyu söylüyorum. Ben Eko, abim, doktor yanlış anlamayın. Adam doktor.
Ömer abi.
Ondan sonra
Hayatım.
50 yaşın üstünde, değil mi?
evet Esat. Ondan sonra böyle bir kadroyuz.
Buradan Türk halkına sesleniyorum.
Güle oynaya yendik. Güle oynaya. Güle oynaya sağa sola saldırdı Miami'de. Adamlar ne yapıyor dediler. Amacı ne? Yani sakin olun falan öyle bitirdik.
Maç ne zaman bitiyor biliyor musun? Hava kararınca bitiyormuş maç. Ya neler yapıyorlar inanamazsın hocam da.
Ya, tamam.
Ben Türk halkına
O kazandık kaybettik.
Benim de Bodrum'da bir hikayem var da.
buradan bir şey söylemek istiyorum müsaadeniz varsa.
<laughs> Lütfen.
Türk halkına bir şey söylemek istiyorum müsaadeniz varsa. Bu Acun Ilıcalı'nın, sevdiğimiz Acun abimizin bir kamuoyu oluşturma gücü vardır. İkna yeteneği. Yani böyle bir şey olamaz. Herkes ikna eder. Yahu halı sahada kaybettiği maçı geldi burada. Şu kupayı almış gibi anlattı. Yarım bırakılan maçı kazandık diye anlattılar. Yine ben sıkıntıdayım.
Yarım bırakmadık. O maçı kazanmıştık. Ben de Allah'tan
O maçı
Bravo, teşekkür
vardı.
kazanmıştık ya.
ediyorum.
Kazanmıştık.
Emre gibiler bize lazım böyle durumlarda.
Almıştık, almıştık.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Vallahi kazanmıştık ya.
O maçı biz almıştık ya.
Abi vallahi
Türk futbolunun özgür
Ya bakma bu
demek.
sesi.
Eko'ya sen ya.
Eko vallahi diyorlar ya.
Yok ya.
Neyse.
Kazanmıştık.
Abi senin omuzun ağrıdı ya, boynun ağrıdı ya çıktın.
Tamam ama hani artık bitmişti maç ya.
Devam ettik oyuna ya. Sakat sakat çok oynadık ya.
5 dakika mı 3 dakika mı ne kalmıştı bitmesine maçın ya.
Süper ya. Tamam, çok iyi.
Neyse bunları kesersiniz arada bir yayında. <laughs> Ben çünkü bunları ya bu yalanı ben kaldıramıyorum artık şu anda. Neyse. Sonuçta Acun abi hoş geldin. Çok sevindik geldiğine.
Ne demek ya?
Ya vallahi.
Her zaman beraberiz.
Ama fark ettiyseniz kaybetmenin hırsıyla nasıl girdi bir anda.
Çok ayıp şeyler oldu. Konuyu uzatmak istemiyorum. Çünkü yayın bizim değil.
Şimdi önemli de bir transfer.
Saygısızlık olur.
Emre Belözoğlu'nu da kattılar kadroya yarınki maç için. Herhalde öyle gözüküyor.
Yani tavırlarımdan, rahatlığımdan.
Ya bir şey de sabah ne olur bir de ne şey yapalım.
<laughs>
Tarih yazalım beraber.
Gerekli bir başkandan, Göksel Başkan'dan bir
Benim Emre abiyle aynı
Aynen tabii.
izin almamız lazım.
takımda sıkıntı olur abi.
Yok. Efendim?
Benim Emre abiyle aynı takımda sıkıntı olur.
Ya muhteşemsiniz siz ikiniz değil mi?
Burada Binya...
O maç bu arada bitmedi gerçekten.
Vallahi.
25. dakikada bırakın.
Ne konuya girmeyeyim. Yine öne doğru istersin topu.
Gerçek hikaye falan.
Önüme at, önüme at diye orada. O istemez.
Öyle mi diyor?
Orada küçük sahada.
40 metre sağ.
Küçük sahada önüme istemem.
Arkaya koşu mu? Halı sahada.
Önüne mi istiyor?
Arkaya koşu yok.
Hocam devamlı ya, devamlı.
Halı sahada arkaya koşu mu?
Bir dedim bir iste bir kere gel şöyle diyorum.
Ayağı iste.
Maçta
Arda'ya diyor ki atma diyor. 5-10 dakika ona atma diyor. Bir dinlenelim diyor.
Bana Emre abi <laughs> yorulduğumuz zaman böyle yapıyordu. Yeter lan.
Atma diyor.
Of of.
Burak yani çok öne, çok doğru koşular yapan oyuncu tabii ki.
Konuyu
Savunma arkası.
Savunma arkasına.
toparlamaya çalışıyor şu anda.
Offside de yok bir de şeyde halı
Tabii.
Bizi kesti,
sahada.
Yo kesinlikle söylüyorum.
bitirdi, bizim şimdi toparlıyor.
Ben yani Türkiye'nin şu an en iyi forvet hiç tartışması zaten de.
Gömdü gömdü.
Estağfurullah abi.
Ama yani çok öne istediği için biraz da ben böyle
Halı sahada ayağı önüne. Ha, büyük sahada, normal sahada.
büyük sahada normalde biraz da
Cumhur Hocam,
Beral istiyorsun.
istiyorsun ki böyle bir şey olsun.
Emre de
Emre abi gol atan santrafor istemez. Yani Suarez mi Mehmet Battal mı da Mehmet Battal der sana. Top tutuyor diye. Anladın mı yani? Gol atan adamı sevmez.
Bizim takım için gerçekçi olmak lazım. Mehmet Battal tabii. Başakşehir için.
Bence de yok. Yanlış anlama. Mehmet Battal bence de çok iyi oyuncu. Ama gol atan santraforu Emre abi sevmez.
Beral.
Top tutacak ona. Sabaha kadar top tutsun. Attın mı geri versin onu. O yüzden beni beğen.
Şu anda sen